Son gelen emlak vergisi faturanıza baktığınızda hiç şöyle bir durup bu rakam da nereden çıktı diye düşündünüz mü? Eğer düşündüyseniz emin olun yalnız değilsiniz. Türkiye'nin dört bir yanında on binlerce mülk sahibi neye göre belirlendiği anlaşılmayan fahiş artışlarla boğuşuyor. İşte tam da bu yüzden hükümet tüm sistemi baştan aşağı değiştirebilecek yeni bir düzenleme üzerinde çalışıyor. Gelin bu planın detaylarına bir bakalım ve bunun sizin için, bizim için ne anlama geldiğini anlayalım. Hem fahiş artışlar hem de çok birbirinden farklılaşan artışlar. Bakın bu sözler sorunu en üst perdeden kabul eden Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a ait. Yani mesele sadece vergilerin artması değil, asıl sıkıntı bu artışların bir standardının olmaması, tamamen öngörülemez olması. İşte hükümeti masaya oturtan da tam olarak bu durum. Peki, ne oldu da vergilerimiz bir anda böyle fırladı? Bu artışların arkasında ne var? Hükümetin getirmek istediği çözümü tam olarak anlamak için önce sorunun köküne inmemiz lazım. Yani mevcut sistem nasıl işliyor, ona yakından bakmamız şart. Şimdi gelin hep birlikte sistemin mutfağına girelim, vergilerimizin nasıl hesaplandığını adım adım bir inceleyelim. Çünkü bu fahiş artışların asıl sebebi bu sürecin tam kalbinde yer alan ve aslında pek çoğumuzun adını bile duymadığı bir yapıda saklı. Her şey takdir komisyonu diye bir yapıyla başlıyor. Her ilçede kurulan bu komisyonlar sizin evinizin, arsanızın vergiye esas değerini belirleyen tek yetkili merci. Yani ödeyeceğiniz verginin ne kadar olacağına dair ilk ve en kritik kararı işte bu komisyonlar veriyor. Peki bu masada kimler var? Kim bu kararları verenler? Bu komisyonlar genellikle belediyeden, vergi dairesinden, tapu müdürlüğünden gelen temsilcilerden oluşuyor. Yani karar tamamen farklı kamu kurumlarından gelen bir grup yetkilinin ortak değerlendirmesiyle alınıyor. Ve işte sorunun kilitlendiği o can alıcı nokta tam da burası. Bu komisyonlar sadece ve sadece 4 yılda bir toplanıyor. Düşünsenize, mülkünüzün değeri 4 yıl boyunca neredeyse sabit kalıyor ve sonra boom! 5. yılın başında tek bir kararla tavan yapıyor. İşte o akıl almaz artışların arkasındaki asıl sebep bu 4 yıllık devasa sıçramalar. Neyse ki artan şikayetler ve kamuoyu baskısı sonuç verdi. Hükümet bu duruma daha fazla sessiz kalamadı ve sonunda devreye girdi. Şimdi anlatının yönünü bu soruna karşı geliştirilen resmi çözümlere doğru çevirelim. Cumhurbaşkanı yardımcısının bu sözleri hükümetin neden harekete geçtiğini net bir şekilde özetliyor aslında. Vatandaşlarımızın şikayetlerine tabii ki duyarsız kalamayız. Bu, yapılan müdahalenin doğrudan halktan gelen tepkiler üzerine şekillendiğinin en net kanıtı.
Burada gerçekten çok hassas bir terazi var. Bir yanda belediyelerin yol, su, temizlik gibi hizmetler için paraya ihtiyacı var, bu bir gerçek. Diğer yanda da bizlerin, yani vatandaşların bir anda altından kalkamayacağı vergi yükleriyle ezilmemesi lazım. İşte yeni düzenlemenin bütün amacı bu iki ucu bir araya getirebilmek. Peki hükümet bu hassas dengeyi nasıl kurmayı planlıyor? Masada ne var? Şu anda yetkililerin üzerinde çalıştığı ve bu sorunu çözebileceğine inandığı iki tane ana yöntem bulunuyor. Gelin şimdi bunlara yakından bakalım. Evet, bu fahiş vergi artışlarını dizginlemek için iki farklı yol haritası masada. İkisinin de hedefi aynı ama kullandıkları yöntemler birbirinden epey farklı. Masadaki ilk çözüm sorunun köküne inmeyi hedefliyor. Diyor ki, biz en baştan komisyonların belirlediği o metrekare fiyatına bir üst sınır getirelim. İkinci yöntemse daha çok sonuca odaklanıyor. Değerleme ne olursa olsun diyor, sizin elinize gelen son faturanın bir önceki yıla göre artışına bir tavan koyalım. Yani ya en başta değere bir fren konulacak ya da en sonda faturaya. Hangi yol seçilirse seçilsin, nihai hedef çok net. Piyasa gerçekleriyle alakası olmayan değerlemeler yüzünden kimsenin aniden ağır bir mali yükün altına girmesini önlemek. Bütün bu çalışmanın özeti aslında tam olarak bu. Tüm bu planlar güzel de peki ne zaman hayatımıza girecek? Yani biz bu değişiklikleri kendi vergi faturalarımızda ne zaman görmeye başlayacağız? İşte önümüzdeki yasal sürecin yol haritası. Takvim oldukça açık görünüyor. Bakın, Ekim 2025'te teklif sunulacak ve yasal süreç resmen başlayacak. Ama en kritik nokta şu, yasanın 2026 yılı gelmeden meclisten geçmesi gerekiyor. Eğer bu takvim işlerse 2026'dan itibaren hepimiz yepyeni emlak vergisi kurallarıyla tanışmış olacağız. Ve işte milyonlarca mülk sahibini, yani aslında hepimizi ilgilendiren o büyük soru. Atılacak bu adımlar belediyelerin gelir ihtiyacıyla vatandaşın cebi arasındaki o hassas dengeyi gerçekten kurabilecek mi? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte yaşayıp göreceğiz.